Bol kolonya, suyla sabunla, sür eline koluna. Dezenfekteysen bir şey yapmaz korona morona. El sıkışma, hiç sarılma sen ona buna. Bir metre mesafeden ver selamı, merhaba merhaba. Elleri yıka, bol sıvı tüket sen arada sırada. Kalabalık yerde çok da durma, korona morona. Evde takıl, fazla çıkma sen dışarıya. Dikkat edersen etki edemez korona morona. Korona ile mücadelede kişisel koruyucu tedbirlerimizi alalım. Bu virüsü el birliğiyle ülkemizden kovalım.